Evet çocuklar, şimdi Yusuf Ayaz'ın oyuncaklarla şeklini çıkaracağız. Bakalım nasıl olacak. Böyle çeşit çeşit bir sürü oyuncağımız var. Bunları kullanacağız. Yat bakalım Yusuf Ayaz güzelce. Kollarını çok açma ama, tamam mı? Hadi bak oğlum, sen de kocamansın. Seni nasıl dolduracağız böyle ya? Kıpırdamak yok ama, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir balık koyduk. E, oo, çok güzel bir kalpli kekimiz var burada, onu koyuyoruz. Aa, bir sürü güzel oyuncak var çocuklar. Bunlarla Yusuf Ayaz'ın şeklini çıkarmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Sen şimdi yatıyorsun. Ben hemen tık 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 yapıyorum. Ta, arabamız var burada. Şurada şöyle güzel bir oyuncağımız. Yusuf Ayaz, bunlar ne güzel. Bunlarla niye oynamıyoruz biz? Neden bunları bıraktık? Kolunu uzat babacığım. Heh, böyle. Çok açma. Kapat biraz. Heh. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım. Burada bir yıldızımız var.
O nereden geliyor?
O köstebek mi bu? Ne? Salyangoz. Salyangoz oynuyor. Evet, şimdi bir balık koyalım şuraya. Evet, çok güzel oluyor ya Yusuf Ayaz, harika oluyor. Dur bakalım, şu kafanın etrafını çevirelim şöyle. Hı. Korkma, tamam mı?
Bu ne?
O top. Şöyle, ha, top durmadı.
Ne topu?
Şunu koyalım. Aa, bu mu?
O ne? Hı hı.
Kelebek. Çok güzel. Çocuklar, çeşit çeşit oyuncaklar var burada.
Araba.
Arabalar var, balıklar var. Harika ya. Yusuf Ayaz, ama çok güzel olacak. Bak ben şeyi merak ediyorum ya.
Neye?
Oyuncaklarla senin şeklin nasıl çıkacak acaba? Onu çok merak ediyorum şu anda. Bir tane penguenimiz var.
Bir şey koymamışım.
Tamam, oraya bir şey koyarız şimdi. Oraya da şu kapağımızı koyalım. Çok güzel oluyor. Evet, harika oluyor. Şimdi şunları diziyoruz yanına doğru.
O neydi?
Yusuf'cum oyuncak. Burada arabamız var. Burada helikopterimiz var. Dondurmamız bile var. Burada bir güzel köpüşümüz var. Onu da koyuyoruz. Bir, heh, ayağını şöyle biraz aç babacığım. Heh. Tamam. Çok açma, çok açma. Tamam, harika oluyor şu anda. Değişik değişik oyuncaklarla yapıyoruz bilerek. Bakalım nasıl olacağını göreceğiz, tamam mı? En son kalkacağız bunun üzerinden. Nasıl olacağını hep bil... Aa, meyve bile var. Çeşit çeşit her şeyimiz var ya. Bizde yok yok arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bizde yok yok her şey var. Bunların hepsiyle Yusuf Ayaz'ın şeklini çıkartıyorum. Şu anda bitmek üzere zaten. Az kaldı. Saat bile var. Vallahi.
İyi.
Her şey var. Bir saniye yat babacığım, yat. Pense koyduk. En son bakacağız, tamam mı, nasıl çıktığına. Şunu da koyalım. Bence kollarını oynatma, bozulmasın. Tamam mı? Bekle bakalım. Şunu da koyalım. Bunu da koyalım. Az kaldı.
Şunu da koyalım. Evet. Çocuklar, şimdi ben oyuncaklarla Yusuf Ayaz'ın etrafını sardım. Uzat bakalım kolunu babacığım. Heh, şöyle kenara koy. Bakalım şimdi Yusuf Ayaz'ın şekli nasıl çıkacak? Şimdi Yusuf Ayaz'ı bir kaldıralım buradan bakalım. Çocuklar, görüyor musunuz Yusuf Ayaz'ın şeklini nasıl çıkarttık böyle? Çeşit çeşit bir sürü oyuncak kullandık. Yusuf Ayaz nasıl olmuş?
Çok
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Her şey var burada. Meyve var, sebze var, oyuncak var, araba var. Var var var, her şey var. Beğendin mi?
Evet.
Ama oğlum çok büyümüşsün ya. Şuraya bak, odayı kapladı resmen senin robot şeklin. Harika, çok büyümüşsün. Tebrik ederim seni. Çocuklar, bir dahakinde de benim şeklimi çıkartalım. Bakalım nasıl olacak ya. Çok merak ediyorum, tamam mı? Hadi gidelim o zaman şimdi. Görüşürüz. Hoşça kalın.